Benim çok değerli Hı. kardeşim vardı onu hemen mesajını okuyayım e, ben. Evet ya. Hemen onu bir an evvel okumak istiyorum çünkü e, sabırsızlıkla ekran başında bizleri bekliyor. Kesinlikle. Canlarım benim ya. Sizi seviyorum ya. Şimdi Kahramanmaraş'tan Doğukan kardeşim var. Evet. Bizleri o kadar sıkı takip ediyor ki Pınar Hanım ve beni haftada belki 10 sefer arıyor. Ara kardeşim hiç sıkıntı yok. Bizler de seni seviyoruz Kesinlikle ve bütün ailene mi? selamları gönderiyoruz. Ben diyor Doğukan evet. Saylavcı si soy ismi biraz zor ama evet. beni zaten terliyim Doğukan beni hep terletiyorsun soy isminden. <laughs> Kahraman selamlar demiş. Erik Dalı istemiş. Erik Dalı. Erik Dalı'nı o kadar seviyormuş ki siz de annesiyle görüşmüştünüz galiba değil evet, mi? Evet evet annesinden görüştüm. ha. <laughs> Bu akşam evet. Doğukan kardeşim sana Erik Dalı'nı göndereceğiz Allah nasip ederse. Şarkıları diyor ee, ne demiş? Kuzenlerime de diyor armağan ediyorum diyor. Bütün, bütün akrabalarımı armağan ediyorum diyor. Evet. Herkese gitsin.